Merhaba Mürekkep Haber takipçileri. Bugünkü yayınımızda Koza dizisinin oyuncuları e, sevgili Göksu Başaran ve Bergüzar Bercan Meran'la birlikteyiz. Dizinin doğuşunu, e, oyuncuların Koza'dan çıkışını konuşmuş olacağız. Öncelikle Bergüzar Hanım'dan başlamak istiyorum. E, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. E, bu rol teklifi size nasıl geldi ve e, siz dizide, Koza dizisinde nasıl bir rolle karşımıza çıkacaksınız?
Ee, Göksu Başaran benim arkadaşım. Ee, pandemi sürecinde e, bir kere de beni aradı telefonla ve e, Bergüzar'da bir proje var. Biz daha önce e, Göksu'yla bir tiyatro yapmayı düşünüyorduk aslında ama işte pandemi girdi, o oldu, bu oldu, e, askıda kaldı. Daha sonra ben de böyle bir şey zannettim ama e, olayın böyle bir şey olduğundan habersizdim. E, daha sonra hemen konuştuk, bir toplantı. Sonra hemen senaryo geldi ve çok etkilendim. Bu şekilde bir daha başladı.
Evet, peki dizide e, nasıl bir karakteri canlandırıyorsunuz?
<laughs> Benim karakterim Sude karakteri. Ee, projede başrol olan bir karakter. Ee, hikayesi biraz dram ama genel anlamda bana e, göre bir başarı hikayesi aslında. Ee, bir trans kadının yaşamış olduğu zorluklar, e, bir hayat mücadelesi ve e, kazandığı, e, kazanacak olacağı bir zafer.
Evet, yani dizide Sude karakteriyle sizi izlemiş olacağız.
Evet.
Ee, şimdi e, baktığımızda Göksu Hanım da dizinin hem yapımcısı hem de başrol oyuncularından bir tanesi. Şimdi e, bu proje nasıl ortaya çıktı? Biraz bundan bahseder misiniz? Ve genel hatlarıyla Koza dizisi ne anlatıyor?
Koza, eee, dizisi şöyle başladı aslında. Pandemi biliyorsunuz bir, bir buçuk senedir hayatımızda var ve, eee, pandemi zamanında, özellikle bu yasakların olduğu zamanında ben eve kapandım, eee, ve hiç dışarı çıkmadım. Eee, şöyle söyleyeyim, bir odanın içerisinde kapandım ve ne yapabilirim, ne yapabilmeliyiz, eee, düşündüm. Çünkü, eee, kendimi o odanın içerisinde sıkıştırılmış, eee, baskılı bir şekilde sıkıştırılmış hissettim ve oturdum, eee, Koza'nın hikayesini yazdım. Eee, sonra bu hikayeyi, eee, Senaryolaştırmamız gerekiyor ama senaryo kısmı beni biraz aştığı için, e, çok tatlı bir, e, senarist arkadaşımız var, Serdar Saraçoğlu. Onunla tanıştık. E, sosyal medya üzerinden. Çok başarılı kendisi. Ve, e, dedim ki böyle bir hikaye var. E, ne yapabiliriz? E, sonra yasaklar kalkınca hemen bir toplantı yaptık ve, e, ilk üç bölümüm yazıldı. E, bana getirdi. E, Göksu dedi, senaryoyu yazdım. İlk üç bölümü, e, beğenirsen, hoşuna gidersen bunu hayata geçirebilirsin. Oturdum, okudum ve, e, gerçekten benim istediğim gibi yazdı. Ben çok yüzeysel anlattım kendisine bu projeyi. Çünkü biliyorsunuz sinema sektöründe ve dizi sektöründe birilerine bir şey anlattığınız zaman, e, çalma gibi riskler çok yüksek. E, o yüzden ben de hani çok çalınmasın diye hikayem, e, çok yüzeysel anlattım. O çok böyle vücut dilimi, benim, e, psikolojimi falan çok iyi çözmüştü sağ olsun. Ve çok güzel bir proje yazdı. E, ayın on beşinden on beşine kadar birinci bölüm tamamlanmış olacak. E, ayın otuz, otuz Eylül'ün, otuz Eylül'de de ilk bölüm, e, YouTube'da yayında olmuş olacak. E, Koza'nın da ismini Bergüzar sağ olsun buldu. Başka bir isimdi. E, çok demode oldu dedi bana. Peki dedim, sen koy dedim Koza'yı dedim. O da dedi ki Koza olsun dedi. Neden dedi. O zaman Bergüzar'dan dinleyelim Koza'yı.
Bunu aslında öncelikle o Bergüzar Hanım'dan dinleyelim ama şeyde e, heyecanınız da yüzlerinize yansımış. Böyle anlatırken böyle <laughs> onu rahatlıkla görebiliyoruz. Peki neden Koza Bergüzar Hanım?
Ya şimdi dizinin adı başka bir isimdi. Yani gerçekten demode bir isimdi, <laughs> kusura bakma. Ee, takıldım ben buna. Yani dedim ki bu böyle olmamalı. Yani bir belgesel ismi gibiydi daha doğrusu. Hani bizim hikayelerimiz çok e, renkli ve güzel. Yani hani e, bir akşam konuşuyorduk. Bu o aralar çok toplantı yapıyorduk e, kameralı. Ya dedim Göksu ne olur değiştirelim adı. Benim bir fikrim var. Ne dedi? Koza olsun ismi dedim. Koza da şuradan geliyor. Biliyorsunuz ki tırtıllar e, evrimleşiyorlar ve e, o kozadan kozayı kırıp kelebek olup tekrar dünyaya devam ediyorlar. Ben de bizleri birer kozaya, yani birer kozadan çıkan kelebeğe benzettim. Ve e, o koza bizim dünyamız ve biz bu dünyada e, güçlü durarak e, rengarenk kelebekler olarak hayatımıza devam ediyoruz gibi bir hikayesi vardı.
Evet.
Sonra Göksu'nun da çok hoşuna gitti.
Bu şekilde Koza oldu.
Evet, şimdi Göksu Hanım'dan devam edersek, şimdi e, dizi olarak sadece benim bildiğim iki trans kadının hayatını anlatacağı noktasında. Tam olarak ne anlatıyor? Sadece translar mı var ya da şimdi trans erkekler yok mu? Örnek veriyorum. Sadece trans kadınlar mı olacak? E, ya da dizide tam olarak neyden bahsediyorsunuz?
Aslında, e, Koza dizisi L G B T İ bir proje. E, L G B T İ artıların bir projesi. Evet, iki tane trans kadın başrolde. E, biliyorsunuz zaten dizilerde ve filmlerde hep, e, iki, üç, beş mutlaka, e, başrol oluyordur. E, L G B T İ dizisi olduğu için ve özellikle ben oyuncu olarak, e, on senedir oyunculuk yapıyorum ve, e, ben bir trans oyuncu olarak çok sıkıntılar çektim. Yani şu konuda çok sıkıntılar çektim. <clears throat> Çok özür dilerim. Ee, senaryo, gerek senaryo üzerinden, gerek mekan üzerinden, e, hep kısıtlı roller verildi. Ya bir trans kadın oyuncu hayat kadını canlandırıyor, ya bir hapishane rolünde, ya bir nezarethane rolünde, ya işte eğlence sektöründe. Evet, bunlar olmalı mı? Olmalı. Ama neden bizi böyle sıkıştırıyorsunuz? Neden sadece bir yere bizi koyuyorsunuz? Neden ben hayat kadınıyım? Neden bir öğretmen değilim? Veya da bir hemşire değilim? Yok mu? Yani özel hayatımızda trans hemşire yok mu? Var. Trans kadın hemşire. Trans erkek hemşire, hemşire yok mu? Var. Ee, yani doktor hemş-, doktor trans kadın var yani. Avukat var. Bizim ülkede var bunlar. Yani ama dizilerde, filmlerde, sektörlerde maalesef bu yıllardır yaşamış olduğumuz bu baskıyı yaşıyoruz. Ve ben bunu gerçekten artık, e, değişmesini istiyoruz. Bu dili değiştirmek istiyoruz. Koza ile bunu değiştirmeye çalışacağız. Yani, e, yönetmenler, senaristler, e, yönetmenler daha doğrusu değil de senaristler özellikle senaryo yazarken biraz, e, uf-, ufku genişlemiş, genişlesin. Anlatabiliyor muyum? Hani bunu istiyorum. Yani, e, ben orada, e, bir transfobik sahnede gö-, e, kendimi görmek istemiyorum. Yani bir nezarethane. Yani biz nezarethanede yaşamıyoruz ki. Bizim hayatımız hep nezarethanelerde geçmiyor, kusura bakmayın. Yani bizim hayatımız devam ediyor. Biz her yerde varız. Otobüslerde, kafelerde, okullarda, Her yerde varız yani.
Yani dizide daha çok bunun üzerinde duracaksınız. Aslında e, trans bireyler üzerinden e, L G B T İ plus e, bireylerin aslında hayatın içinde olduğu, kamusal alanda var olduklarını anlatmaya çalışacaksınız.
Evet, aslında Koza bu.
Evet.
Yani biz her yerde varız. Bizi yok sayamazsınız.
Evet, Koza'da buna e, işleyeceksiniz genel olarak. Şimdi Bergüzar Hanım'dan devam etmek istiyorum. Bergüzar Hanım, şimdi siz bildiğim kadarıyla bir oyuncu değilsiniz. Ama e, şov dünyası içinde varsınız. Uzun yıllardır e, drag queen'lik yapıyorsunuz. E, oyunculuk nasıl gidiyor?
Yani güzel gidiyor. Hiç deneyimlememiş olduğum bir serüven benim için. Aslında kamera önü e, oyunculuğu e, çok istediğim bir şeydi bu. Fakat benim e, şey mentalitemde genelde e, bir şeylerin e, gidişatı hep sağlam adımlarla olması lazım. Hani eğitimini alayım, işte ne bileyim çevremi ona göre düzenleyeyim vesaire. E, ben erken buluyordum kendimi. Çünkü e, hayat koşuşturmasından eğitim alamadım, kamera önü eğitimi. Ve e, şu anda da hala yok. Bir şeyleri işte Göksu arkadaşım ve çevremdeki birkaç kişinin vermiş olduğu direktiflerle yönlendiriyorum. E, böyle yani.
Burada çok mütevazı davranıyor Bergüzar ama aslında çok başarılı.
Ya tiyatrodan kaynaklı sanırım.
Ee,
Yani tiyatro oyunculuğum vardı. Ama aynı şey değilmiş. Bunu çok iyi anladım. Yani tiyatro bir şekilde biraz daha kolay sanırım. Yani daha az yoruyor. Çünkü prova süresi var. O bittikten sonra e, bir kere de sahnedesin ve performansını sergiliyorsun. O risk de e, o anda bitiyor. Ama e, kamera önünde sürekli kestik, bir daha <laughs> kestik, bir daha kestik. Bunlar biraz yorucuymuş.
Evet.
Ama herhalde tuzu da biberi yani.
Ama tatlı heyecanlar, tatlı zorluklar e, olmalı diye tahmin ediyorum. Şimdi e, Bergüzar Hanım'dan devam etmek istiyorum yine aynı şekilde. Şimdi baktığımızda trans bireyler toplum içerisinde çok fazla zorluklar yaşadığını biliyoruz. Zaten dizide de buna odaklanacaksınız. Siz bir trans birey, birey olarak toplumda ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz ve bu zorlukların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Yani şimdi şöyle, toplumun her alanında zorluk çekiyoruz. Hani baktığınızda e, heteroseksüel bireyler için bir markete gitmek e, çok sıradan e, ve e, monoton bir şeydir. Ama bir trans kadın olarak taksiye binmek, alışveriş yapmak, e, toplumun içinde yer almak tamamen bir sıkıntı. Mesela ben şu anda Kadıköy'de yaşıyorum. Baktığınızda Kadıköy çok özgür bir yer ama e, öyle bir kalıyor ki e, yaşamış olduğumuz daha önceki sıkıntılar. Ben maalesef evime girmeden önce arkama bakıp kapıyı açmak durumunda kalıyorum. Bu da beni biraz daha kısıtlıyor. Yani Her alanda zorluk çekiyorsunuz. Transfobi her yerde. Çünkü insan olduğu için bunu yaratan şey, yani transfobi e, söylemine her yerde maruz kalabiliyoruz.
Evet, zaten dizide de yine bundan bahsetmiş olacaksınız.
Evet.
Şimdi az önce Göksu Hanım'la biraz konuşmuştuk. Ee, dizilerdeki trans bireylerin rolleri hakkında bunları konuşmuştuk. Şimdi dizilerde e, genellikle az önce de konuştuğumuz gibi trans bireylere e, çok fazla yer verilmiyor. Ana akım dizilerde özellikle yer verilmiyor. Yer verilse de daha kriminal e, rollerde yer veriliyor. Bunun sebebi sizce nedir? Ya toplum bunu sevmiyor mu? Ya bu toplumla alakalı bir şey mi? Eğer ki toplum sevmiyorsa Ayta Sözeri bağrımıza bastık. Ee, tam olarak e, niye sevmiyorlar? Ya da dizilerde tam olarak trans bireylere niçin yeteri kadar ve e, doğallıklarıyla yer vermiyorlar?
Ee, şöyle aslında toplum bizi, e, izlemeyi seviyor. Aslında gördüğüm kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla toplum L G B T artıları sanatta var ediyor. Ee, eğlence sektöründe var ediyor, alkışlıyor. Ama hayat kadınlığı yapan L G B T artıları, özellikle trans kadınlar için söylüyorum, maalesef tukaka yapıyorlar. Neden? Aslında hayat kadınlığı da bir, e, seks işçiliği bir meslek değil mi? Meslek. Seks işçiliği yapmasa ne iş yapacaklar? Veya da seks işçisi olmasaydı benim annem sağlam kalır mıydı? Bacım sağlam kalır mıydı? Hadi onu da geçelim. Ana akım medyada bizi neden göstermiyorlar? Bizi görmek istemiyorlar. Çünkü neden? Başarılıyız. Her alanda başarılıyız. Baktığınız zaman, şu anda baktığınız zaman Bülent Ersoy, Ayta Sözeri, Seyhan Arman her alanda başarılı değiller mi? E, başarılı olan insan kim alkışladı şu zamana kadar? Kim? Özellikle yani. O yüzden de bir de sesimiz de çok çıkıyor. Hani kimseden korkmadığımız için. O yüzden sesimiz çok çıktığı için de herhalde bizim sesimizi kısmaya çalışıyorlar ama ne kadar kısarsan kıs. Ben sekiz senedir televizyon izlemiyorum. Televizyonum da yok evde. Sosyal medya bana yetiyor. Ve sosyal medyanın gücünün farkındayım. E, biliyorum ki, e, izleyici bizi gerçekten çok sevecek. Ha, zaten seviyorlar ama Koza'yı da izledikleri zaman daha çok sevecekler.
Peki, e, teşekkür ediyorum. E, bugün Koza dizisinin oyuncuları e, sevgili Göksu Başaran ve Bergüzar Bercan Meran'la birlikteydik. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizin de emeklerinize sağlık.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Evet.
Ee, ş- özellikle basındaki olan arkadaşlar, bazı basın arkadaşlarımız var. Onlara gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ana akım medyadaki olan arkadaşlara da te- teşekkür ediyoruz ama şunu da söylemek istiyorum, altını çizmek istiyorum. Sakın kimseden korkmasınlar. Basın hiçbir zaman sansürlenemez. Ee, nasıl sanat sansürlenemezse basın da sansürlenemez.
Evet, bu mesajlarla sonlandırmış olalım. Tekrardan hatırlatalım. Koza dizisi YouTube'da otuz Eylül'de yayına girmiş olacak. Toplam on bölümde, on bölümlük bir dizi. Biz de merakla bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.